Merhaba Alp Yapı Emlak takipçilerimiz. Bugün Kaz Dağları eteklerinde Şaroluk köyümüzdeyiz. Şaroluk köyümüz Gönen şehir merkezine yirmi yedi kilometre mesafede ve tamamen yeşillikler içinde çok güzel bir konumda. üç bin elli yedi metrekare görmüş olduğunuz arsamızın içerisindeyiz. Evet, arsamızı drone çekimlerinden daha detaylı görebilmeniz için drone çekimlerinize bir bakın derim. Evet, arsamızın içerisinde bir ağılımız mevcut. Hemen zaten yan tarafta görüyorsunuz. Triplex bir evimiz, hemen onun yanında yine bir yeni evimiz. Zaten köy meydanımızda aşağı yukarı yüz metre mesafede. Hemen burada yine tapuda ev diye geçmekte yıkık bir evimiz mevcut. Tüm aboneliklerimiz mevcut. Kadastral yolumuz boydan boya gitmekte. Hemen arsamızın kenarında, hemen şu ağılımızın yanında yine belli başlı kiraz olsun, armut olsun, meyve ağaçlarımız mevcut. Sınırlarımız belli. Kadastral yolumuz zaten karşıda ve kadastral yola boydan boya cephe üç bin elli dört metrekare. Evet değerli takipçilerimiz, üç bin elli dört metrekare Gönen şehir merkezine yirmi sekiz kilometre. Kaz Dağları'nın eteklerinde Şaroluk köyümüz. Tüm altyapısı hazır. İçerisinde çok az bir tadilatla kullanabileceğimiz ahılımız, yani zaten betondan yapılmış. Küçük bir tadilat kapı penceresinde hayvancılık için ideal bir konum. Burada görmüş olduğunuz eski yıkık evimizde de aboneliklerine hemen kullanabilir. Yeni bir ev yapmakta artıları mevcut. Evet değerli takipçilerimiz, Alp Yapı Emlak olarak bizleri takipte kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet.